Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün ne yapıyoruz? Bugün SkinFlow'dayız. SkinFlow nasıl bir site? Bunu sizlere tanıtacağım. Ama tanıtıma geçmeden önce burada yapacağınız bütün işlemler için %2 bonus alabileceğiniz bir kodumuz var. Kodunuzu gelip burada profilinize tıkladıktan sonra şu kısma referans kodu bölümüne büyük harflerle AYKURİ şeklinde yazarsanız ve burada kabul ederseniz %2 bonus alacaksınız. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdaki linkleri de koyarım. Oradan da direkt siteye gelip işlemlerinizi yapabilirsiniz. SkinFlow nasıl bir site? SkinFlow envanterinizdeki itemleri paraya çevirebileceğiniz veya trade edebileceğiniz bir site. Hatta site şöyle bir avantaj sunuyor. Diyor ki ben diğer sitelerden, trade sitelerinden %8 daha iyi fiyata senin itemini alıyorum diyor. Yani öyle bir iddiası var, öyle bir artısı var. Burada ne yapabiliyorsunuz? Burada bir skin seçtiniz diyelim. Skin'i mesela Litecoin'den çekeceksiniz. %2 ekstra bonus alıyorsunuz benim kodum sayesinde. Buraya Litecoin adresinizi giriyorsunuz. Claim my dediğiniz zaman parayı hesabınıza çekebiliyorsunuz. Kısa bir sürede hesabınıza ulaşmış oluyor zaten. PayPal bizim ülkemizde kullanılamıyor şu anda. Yani burada da en karlı olan olarak size Litecoin'i önerebilirim. Çok az komisyon alıyor. Haricinde burada SkinFlow'da direkt olarak burada buy menümüz var. Buradan direkt istediğiniz itemleri alabiliyorsunuz. Mesela buradan ne almak istiyorum ben? Huntsman dedim. Huntsman Knife'ı arattım. Mesela burada 265 dolara ne var? Tiger Tooth'umuz var. Bunun diğer sitelere buff fiyatlarına göre baktığımız zaman da neredeyse birebir olduğunu, yani global fiyatlarla bir olduğunu söyleyebilirim ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Ayrıca burada trade kısmına geldiğimiz zaman size de göstereceğim. Az sonra bir tane de trade yapacağız. En iyi fiyatı size verdiğini iddia ediyor. Yani diyor ki sana ben senin iteminden en az kesintiyi yaparak sana itemini dönüştürüyorum diyor. Mesela 122.85 bunun genel global satış fiyatı da bu. Envanterimdeki birkaç tane küçük skin'i buraya ekledim. Gördüğünüz üzere yaklaşık olarak 15.96, sitede de 10 dolar bakiyem vardı. Burada gördüğünüz minimal bir Neo AWP çekeceğim. Tıklıyorum. Tıkladıktan sonra Trade Now diyorum. Trade gönderiliyor diyor. Bir dakika içerisinde gelecektir. Evet arkadaşlar, takas teklifi geldi. Gördüğünüz üzere buradan takas teklifine tıklıyorum. Takas içeriğini onaylıyorum. Gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede geldi. Takası kabul ediyorum. Evet arkadaşlar, görebildiğiniz üzere skinimiz envanterimize geldi. Burada 35 dolarlık bir fiyatı varmış. Biz yaklaşık olarak 25 dolara çektik. İtemimizi çektikten sonra da geri kalan bakiye anında hesabımıza geri geldi, yüklendi. Aynı şekilde ondan da farklı bir item alabilirsiniz veya dediğim gibi buraya deposit yaparak kodumu da kullandığınız için %2 ekstra bonus alarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Satmada, almada, trade'de hepsinde aynı şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Burada hediye bölümü var. Hediye bölümünden de günlük olarak gelip burada bedava ticket'ınızı alıp burada hediyelere katılabilirsiniz. Saatlik, günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak çekilişleri var.
Mesela bu yıllık çekilişe katılalım. Şu ana kadar 353.000 bilet kullanılmış. Ne kadar çok bilet kullanırsanız o kadar çok katılma şansınız var. Şu ana kadar 45 kişi katılmış bu çekilişe. Biz de katılalım, katılmış olalım. Videoda da göstermiş olayım. Bir kere katıldım şu anda çekilişe, 398 tane biletim kaldı. Siz de gelip burada görevleri, yani bu trade'leri yaptıkça bilet kazanarak bu çekilişlere katılabilirsiniz. Veya günlük olarak buradan bedava tiketinizi alıp katılabilirsiniz. Saatliklere de katılabilirsiniz. Aylık, haftalık, yıllık hepsi size kalmış bir durum. Sitenin sunmuş olduğu ayrıcalıklar bu şekildeydi. En iyi fiyat garantisini sunduğunu söylüyor ve ben de onaylıyorum. Çünkü ben bu videoyu çekmeden önce fiyat karşılaştırmalarını yaptım ve gerçekten direkt satmak için, direkt sattığınız bir ürün için direkt bu bıçağı 106 dolara ben nakit olarak çektiğim zaman benim için çok karlı oluyor. Çünkü araya bir aracı girmiyor veya başkasıyla uğraşmıyorsunuz. Direkt olarak site sizden skin'i aldığı için hızlı bir şekilde parayı hesabınıza geçirmiş oluyorsunuz. Bu şekilde Skinflow'u sizlere tanıtmış oldum. Sizlerin de burada profilimden gelip profilimden veya aşağıya bıraktığım linkten gelip buraya AYKURİ kodunu girerseniz dediğim gibi %2 bonusunuzu alacaksınız. Skinflow'a sponsorlukları için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.